Medyaya yansıdığı kadarıyla gördüğümüzde net ve kesin olarak yapılmak istenen bu. Kesinlikle kendilerine biat etmek suretiyle oluşturulan bir çizgi. Bu resen emeklilik, zorunlu emeklilik, bunlar tamamen darbe yasası ve ara geçiş dönemleriyle ilgilidir. Bakınız, dünyanın hiçbir demokratik ülkesinde polisle bu kadar tasfiyeler olmamıştır, olamaz. Bununla ilgili daha önceden Aksiyon Dergisi'ne verdiğimiz röportajda da arz etmiştik. Parti polisliği kuruluyor diye. Ama o dönemde geleceği göremeyen bazı meslektaşlarım da teşkilat içerisinde sanki belli bir kesime yakınlığı var olan kişiler tasfiye ediyorlarmış gibi algılıyorlardı. İşte gerçek ortada. Hepiniz ve hepimiz ve herkes, bütün emniyet müdürleri, daire başkanlarının tasfiye edecek tasarı ortada. Bizzatihi de günün fıkrası gibi tasfiye etmeyeceğiz ama emekli edeceğiz açıklaması da hükümet yetkilisinin ağzından yapılan bir durum. Yani 6-7 Ekim'de bir iradenin ortaya konamaması ile ilgili terörle mücadelede ülkenin güvenlik dünyasının ne kadar zor durumda kaldığını hepimiz gözümüz önünde gördük. Buna rağmen bu bile yok edilmek isteniyor.
Evet Ercan Bey.
Terörle mücadele çok uzun deneyim ve birikim gerektirir. Terörle mücadelede çok uzun deneyim ve birikim sahibi olan polis müdürlerini alıp tutup tutup ondan sonra müfettiş soruşturmalarıyla gözaltına alıp alıp bunda bile sindirilemediği için de şimdi zorunlu emeklilikle ilgili uğraşılıyor. Narkotikle mücadele deneyim ve birikim gerektirir. Bakın, evlatlarımız uyuşturucu bataklığında, evlerimiz, arabalarımız hırsızlıkla ilgili son derece sıkıntılı bir durumda. Suç patlamış, terörle mücadelede gelinen vahim tablo ortada. Enseye tek kurşunla işlenen faili meçhul cinayetler ortada. Güpegündüz şehir merkezlerinde polislerin, askerlerin katledilmesi ortada. Bu ülkenin belirli bir kentinde kurtarılmış mahalleler oluşturulmaya çalışılması ortadayken siz terör konusunda, asayiş konusunda, narkotik konusunda, uyuşturucu konusunda, hırsızlıkla, suçla mücadele konusundaki bu kadar deneyim ve birikim sahibini yok edip kendi yandaş valilerinize emniyet müdürlüğü ve daire başkanlıklarına getirmek suretiyle sadece kendinize biat ettirip önce mülkiye sonra Türkiye zihniyetiyle ve sloganıyla hareket edip bu ülkenin geleceğini mahvediyorlar. Mahvetmekteler. İlk başta da söylediğim gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başına güvenlik alanında gelmiş ve gelebilecek en büyük felaket bu yasa tasarısıdır.
Ercan Bey.
Kesinlikle darbe yasası özelliklerini de tamamen barındırmakta. Parti polisiyle ilgili de son noktayı koyma çalışmalarıdır Erkan Bey.
Ercan Bey, şimdi tabii genel olarak bir güvenlik açığı oldu. Hani hep söylüyoruz, biraz objektif bakıldığında insanların başına bir şeyler geldiğinde bunu anlıyorlar ki dediğiniz doğru, bunu gözlemlemek mümkün. Şimdi Terörle mücadele meselesinde özellikle tecrübenin önemine vurgu yaptınız. Bugün gazeteleri okuyamadık. Bugün gazetesinin şu bir sorusu var. Onu ben size sormak istiyorum. Biraz okuyacağım müsaade ederseniz. Bununla da bitirelim. İzmir'deki algı operasyonunda tutuklanan ve Evet.
Estağfurullah. Estağfurullah.
İzmir'deki algı operasyonunda tutuklanan ve tahliye edildikten sonra polislikten ihraç edilen istihbaratçı Taner Aydın bugüne bazı açıklamalar yapmış. Hakkari'de istihbarat müdürlüğü yapan 5 isim de gözaltına alındı. Bu bir tesadüf mü diye soruyor bugün gazetesi. Biz size soralım. Bu bir tesadüf mü? Çünkü bakıyoruz havuz medyası her şeyi, onu bunu işte paralel istihbarat verdi. Paralel şunu yaptı. Hiçbir belge yok. Bugün yine yazmışlar. Biz de öğrenelim, bilelim nedir bu. Yani yazıyor oraya paralel istihbarat bilgi verdi. Altında hiçbir şey yok. Bunu biz size soralım. Bu tesadüf mü bu müdürlerin buradan görevden alınması?
Bu bir imha operasyonudur. Bu planlı projeli bir imha operasyonudur. GÜSAM Başkanı olarak yazmış olduğum GÜSAM web sitesinde de emniyet istihbarat niçin hedefte, kamuoyunda da birçok internet sitesinde de algılandı. Orada da paylaştım, burada da paylaşayım. Emniyet istihbaratın ve bilhassa bu ülkede PKK, KCK'yı yok eden, yerle bir eden, sindiren, bu ülkeyi terör belasından kurtaran ve minimize eden polis şefleri bugün bu yapmış oldukları çalışmalarla ilgili, Oslo'da yapılan görüşmelerle ilgili kesinlikle vahim bir şekilde imha edilmek isteniyor. Yine bugün sizin ekranlarınızdan kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Jandarma'da da PKK, KCK'ya darbe vuran, PKK, KCK ile mücadele eden kahraman komutanlar aynı imha ile ilgili karşılaşacaklar. Bu niyet edilen bu. Umarım asla karşılaşılmaz. Umarım Taner Aydın gibi, umarım Ali Öztürk gibi, Hakkari'de İstihbarat Müdürlüğü şanla şerefle bu ülkenin birliği ve beraberliği, bayrağın dalgalanması için çalışan arkadaşlarımız asla bu çektikleri sıkıntılarla imha olmayacaklar, olmazlar ve en aktif görevlerle gelecek dönemlerde de hukuk içerisinde bu ülkeye hizmet etmek imkanına kavuşurlar. Ama yapılmak istenen o. Tesadüf değil, bir imha planı ve projesinin adım adım yürürlüğe konmasıdır. Bu ne demek? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin pırlanta gibi polis şeflerini alıyorsunuz Kilis'te, gözaltına alıyorsunuz, nezarethanelere atıyorsunuz, İstanbul'da kelepçeliyorsunuz, adliyeye çıkarıyorsunuz, Kilis'te hepsi serbest.
Kocaeli'de hepsi serbest. Adana'da hepsi serbest. Mersin'de hepsi serbest. Antalya'da hepsi serbest. Ankara'da hepsi serbest. Yazıktır, günahtır. Bu ülkenin değerleridir bunlar. Bu ülkenin birliği için, bu yüce milletin huzuru için çalışan insanlardır. Bunlar gözaltına alınırken manşet manşet haber yapıyorsunuz. Ondan sonra bunlar serbest kaldığında hiçbir şekilde haber yapmıyorsunuz. Yine tuzak içerisinde tuzak sosyal medyada da paylaştığım gibi bu arkadaşlarımız Kocaeli'nde serbest kaldı. Kilis'te serbest kaldı. Ankara'da, Mersin'de, Antalya, İzmir'de her yerde serbest kaldılar. Ama kumpas içinde kumpas var. Bu arkadaşları şimdi o adliyeye çıkarıldıkları için açığa alacaklar. İhraç, düzmece içi boş dosyalarla da ihraç edecekler. Bu son derece vahimdir. Ben bu haklarında iş ve işlem yapılan arkadaşlarımdan daha çok bu iş ve işlemi yapanlara üzülüyorum. Haklarında iş ve işlem yapanlar hukuk karşısında aklanıyorlar. Hiçbir şekilde yapmış oldukları bir olumsuzluğun olmadığı da kamuoyuna yansıyor. Ama zorlama dosyalarla, delilsiz dosyalarla, emir komuta talimatlarla, cava adı talimatlarıyla, makam mevki kaparız talimatlarıyla ve düşünceleriyle o dosya üretenler, o delil üretenler, o zorlama gözaltına aldıranlar, onların durumu son derece daha vahim olduğunu ve olacağını düşünüyorum Sayın Akkuş.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Gayet net bir şekilde özetlediniz durumu. Bakalım ne olacak.
Ben teşekkür ederim.
Ercan Bey çok teşekkürler, sağ olun.